Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bugün arkadaşlar ne yapacağız Brawl Stars'ta? Tabii ki de rastgele insanlarla vs atacağız. Artık gelenler gelir. Piper'la kaç yüz altmış dokuz elmas mı ne verdi Arda arkadaşım.
I'm sugar and spice.
Bari boşa gitmesin. Evet arkadaşlar, tek sıkıntı saat. Şu an gece oynayan yoktur bence. Ama girerim bakalım mesela şuna. Bu kulüp aktif mi kulüp mü? Değil, çık. Daha aktif bir kulüp lazım ya. Kulüp dolu diyor. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bu kulüpten hiçbir cacık çıkmadı. Hadi be, oynayan falan bir şey yok mu be? Piper vs gelecek. Bakalım bu kulüpten. Ben gelirim ödül avına. Of, tamam çıktı. Of, hadi bakalım. Ya bu niye böyle yapmışlar ben? Hemen seçecek biz de yıldız güçlerimizi. Şunu al. Bunu al. Tamam. Oy, vurduk.
Give me some sugar.
Bakalım bizi yenebilecek mi?
Oh, too bad.
Oy.
Oh, sweetie.
Tüh, vuramadım. Hayır. Ö, çok iyi kaçtı. Uf, son anda. Güzel.
I'm sugar and spice.
Bilerek birinci hesapla girmedim. Tanırlar falan <laughs> şimdi. O yüzden bununla girdim.
You're welcome.
Uf. Ama güzel oynuyor ya. Yani eğer bu onun ilk hesabıysa bence gayet iyi. Güzel güzel.
Kiss my grits.
Ve Aa,
Your
oh, öldürüyor. Bana göre gayet iyiydi. Bakayım kupasına. Profil. Uf, yirmi bir bin he. Uf, şimdi başladı değil mi? Evet, ilk kilo aldık. Bakalım. Ama hiç aksesuar kullanmıyor niyeyse. Neyse, ben de kullanmayacağım bundan sonra. Uf, Arda.
I'm sugar and spice.
Tam aksesuarsız oynayacağım. O çünkü aksesuarsız oynuyor. Hadi bakalım, çekişmeli bir maç. Ve oy.
You're welcome.
Bu saatte iyi vurdum he bir tane. Şimdi birkaç tane daha gider vururuz.
Mind your manners.
Güzel. Oh.
Oh my.
Bak nasıl alacağım?
Oh, sweetie.
Alırım. Güzel. Çok iyi kaçtı. Helal.
Bless your heart. Kiss my grits.
Evet, yine kazandık. Ama tebrik ederim, güzel oynadı yine. Evet arkadaşlar, bir daha V S istedi. Hemen göstereyim. Şöyle bakalım. Sizce kazanır mı bu el? Dedim ona aksesuar kullan, kullanacağım dedi bu sefer. Uf, evet, maç başladı. Bence bu sefer beni alacak. Öyle hissediyorum.
Come get it. I'm sugar and spice. Oh, my stars.
Helal be. Arda ilk.
Sugar. Well, I do declare.
Uf, helal.
Kiss my grits.
Uf, iki can kaldı.
Bless your heart.
Yine aksesuar kullanmıyor ama.
My. Bless your heart. Well, I do declare.
Şak. Uf, güzel.
Bless your heart.
Uf, helal be. Abi be, kazanamadı. Çok istemiştim kazanmasını be. Yani bilerek de yani kaybetmeyelim. Olmaz.
Evet arkadaşlar, bu kulüpten de çıkıyorum. Şimdi başka V S. Şimdi aktif bir kulüp bulmalıyız. Hmm. Bu acaba aktif var mıdır? O üçü de oynuyor mu? Harbi. Evet, yazdık bakalım. Bu, bu da mı şey bu kulüpten?
Ooh, I flame to please.
Ama ya kimse gelmedi be. Hadi be. Arkadaşlar bu kulübe falan yazdım var dediler. beş dakika bekle. Tam bekleriz. Ayıp be. Mal he.
Evet arkadaşlar, değişik bir harita açtılar. Burada oynayacağız. Herkes tek. Sanırım. Ne kadar saçma be. Ne güzel bir v bir atacaktık.
This ain't my first rodeo.
Şu Edgar alan kimler be? Oğlum herkes Edgar almış. Hani Piper versus atmayacak mıydık?
Bless your heart.
Hani o Piper versus alo.
Oh, sweetie.
Bunlar bence yanlış karakter aldı. Burada bence Piper yok. Bakayım. Var. Kadir'de bakayım var mı? Kadir'de yok. İrem'e baktık var. Kübra'da da var. Allah Allah. Evet, bir daha yapıyoruz. Of, Kübra da Piper almış.
Give me some.
Ha işte bu ve şu grafiği önce eleyeyim. Lan ne oldu?
Oh my.
Ha şu ekran oynuyor çok kötü amın.
Well, I do declare. Goodness gracious.
Ardem harbi. Ama teke tek atak be.
Evet arkadaşlar bir daha yapacağız. Bu, bu yerden sonra çıkacağım.
Some sugar.
Onlarda da YouTube çektiğimi söyleyeceğim. Belki kendilerini izlerler. Ya şu bro önce elek de bir Piper'la tek tek atak be.
Evet çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunlar da bilgilendirme yaptık. Çıkak. Şimdi yine bir, bir, bir konuşamıyorum. Bir V S daha atalım. Ha bu. Bak. Bence bu vardır. Uf, elli K'lık adam var ha. Hemen şuna yazak bak. Hemen odayı kurarım. Kabul etmedi be. Evet arkadaşlar, bu kulüpten de bir şey olmadı. Kimse gelmedi. Buradan da çıkayım. Uf, korkuyorlar, gelmiyorlar be. Gelen yok. Şu an bir tek V S attık. Harbi. Gelen gelsin. Abi bugün başka kulübe katılamazsın diyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonunda videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.